Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da koalisyon görüşmeleri devam ediyor. Merz ve Olaf Scholz, birisi CDU'nun başkanı, diğeri ise SPD'nin başkanı. Şimdi koalisyon görüşmelerinde göçmenlerle ilgili çok çok önemli bir konu ele alındı. SPD yani Olaf Scholz'un başkanı olduğu partiden bu koalisyon görüşmeleriyle ilgili bir açıklama var ve bu açıklamaya göre hakkında sınır dışı kararı bulunan göçmenlerin ülkeden gönderilmesinin istenmediği ifade ediliyor. Haberin detayları şunlar. SPD bünyesindeki göç ve çeşitlilik grubu nabız yoklama görüşmelerinde uzlaşmaya varıldığı halde sığınma başvuruları kabul edilmeyenlerin sınır dışı edilmelerine karşı çıktı deniliyor. Görüşme heyetine bir çeşitlilik mektubu gönderen SPD grubu sayıları 200 bin civarında olan ve haklarında sınır dışı edilme kararı verilen sığınmacılara oturma izni verilmesini istedi. SPD'li şansölye Olaf Scholz başvuruları geri çevrilenlerin sınır dışı edilmelerini desteklediği halde partinin göç ve çeşitlilik grubu biz bu insanlarımızın toplumumuzun bir parçası olmaları için onlara oturum izni verilmesini istiyoruz dedi. Yani Olaf Scholz da göçmenlerle ilgili olumlu bir yaklaşım içerisine girdi yorumunu yapabiliriz. Yine SPD'den başka bir açıklama var ve şu söyleniyor. Ülkemize gelen ve hiçbir suç işlememiş olan bu insanlar burada kalabilmeli. Biz Avrupa'nın en büyük ülkesi olarak Avrupa hukukunu ihlal etmemeli ve Avrupa'nın bütünlüğünü tehlikeye sokmamalıyız dediler. Şimdi değerli izleyicilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz, bana göre doğru bir yaklaşım. Hiçbir suç işlememiş ama hakkında sınır dışı kararı olan insanlar Almanya'da kalmalıdır. Çünkü Almanya'nın zaten mevcutta 2 milyon iş gücüne ihtiyacı var. Öyle ya da böyle bir şekilde bu topraklara gelmiş olan insanlar bu ülkenin kalkınmasına fayda sağlayacaktır. Çalışacaktır ve bu ülke için önemli bir iş gücünü oluşturacaktır. 200 bin kişiden bahsediyoruz. Zaten hakkında sınır dışı kararı verilmiş olan insanlara bugüne kadar Alman devleti baktı, ekmek verdi, para verdi. Yani hazır Almanya ile ilgili hayat şartlarını bir şekilde bu insanlar öğrenmeye başladılar.
Siz bu insanları kalifiye olsun ya da olmasın iş gücü olarak değerlendirebilirsiniz. Almanya'da koalisyon görüşmeleri önümüzdeki günlerde sonuçlanacak ve bir hükümet açıklanacak. Bu hükümetin en önemli konularından bir tanesinde yine göçmenler olduğunu görüyoruz. Merz, yani başbakan adayı şu anda eğer buna olumlu yaklaşırsa ve karar alınırsa 200 bin kişi için bir müjde olacak diyebiliriz. Değerli izleyicilerimiz, şunun da altını çizelim. Almanya'ya bundan sonra iltica etmek ya da Almanya'da hukuk kuralları içerisinde yaşamak mümkün olmayacak. Şu anda özellikle beni Türkiye'den izleyen kıymetli izleyicilerimiz, bakınız, sakın ola ki yasa dışı yollarla bu topraklara gelmeye çalışmayın. İnsan kaçakçılarının kurbanı olmayın. İltica etmek sanki çok önemli bir maharetmiş gibi size anlatıyorlar, hayaller çiziyorlar, elinizde avucunuzdaki son parayı alıyorlar. Ölmeden dağdan taştan hukuk dışı bir şekilde sizi bu topraklara getirirseler iltica ettiriyorlar. İlticaların şu anda kabul edilmeme oranı %99. %99 oranında red alacaksınız. Evet, çoluk çocuğunuzu geride bırakıyorsunuz. Bankalara borçlananlar var. Bu paraları insan kaçakçılarına ödemek için sakın ola ki hukuk dışı bir yola tevessül etmeyin. Avrupa zaten ekonomik olarak artık eskisi gibi güçlü değil. Almanya'da her gün, ben açıklıyorum bu ekrandan, bir sürü şirket iflas ediyor, işten çıkartılanlar var. Ben bunları anlattığımda sakın yanlış anlamayın. Gelip burada bu mülteci kamplarında perişan olmak istiyorsanız, Türkiye'deki hayatınızı aramak istiyorsanız siz bilirsiniz. Ben Almanya devletinin ne avukatıyım ne de Almanya'ya gelip yerleşenlerin cebine para koyan kişiyim. Benlik bir durum yok. Ama yaşayacağınız gerçekleri anlatmaya çalışıyorum. Almanya'da yaşayanlar da Türkiye'dekilere bunları söylediklerinde diyorlar ki siz bizi istemiyorsunuz. Ya kardeşim, dil bilmiyorsun. Bir mesleğin yok. Geliyorsun hukuk dışı bir şekilde iltica ediyorsun. Bir sürü palavra atıyorsun. Sonrası yapacağın iş belli. Sürüneceksin. İşsizlik artmaya devam ediyor bu ülkede. Ha, bir mesleğin vardır, dilin vardır, Almanca biliyorsundur. Kendini bir alanda uzmanlaştırmışsındır, bir tecrüben vardır. O zaman sen hukuk yoluyla bu ülkeye gel, çalış. Ayrı bir şey bu. Herkesin hayalleri var. Saygı duyuyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Ama gelip burada perişan olan vatandaşlarımızı gördüğüm zaman inanın çok üzülüyorum. Çıkış yolu arıyorlar.
Kaçak çalışıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ömrü bu tür hukuksuzluklarla geçiyor. Stres içerisinde geçiyor kardeşim. Ya az bir parça ekmeğin olsun, otur evinde çoluk çocuğunla ye ama bu yola çıkma kardeşim. Artık eski Avrupa yok, eski Almanya yok. Bitti kardeşim. Bitti. İnsanlar burada ucu ucuna geçiniyor artık. Eski öyle Mark dönemi falan yok. Bitti bunlar. Hayal. YouTube'da görüyorum. Videolar yapıyorlar. Araba bu kadar, şu kadar ucuz, bu kadar ucuz. Arabayı aldın. Evet, araba ucuz. Gerçekten ucuz. Arabayı aldın. Sonra ne yapacaksın? Arabayı mı yiyeceksin? Ne yapacaksın? Alt tarafı dört teker. Yanlış anlamayın. Benim bakış açım bu arkadaşlar. Bunlar benim düşüncelerim. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı anlatacağım. Ben geçtiğimiz günlerde beni takip edenlerin bileceği üzere yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittim. Ve 30 bin Euro'dan başlayan peşinatlarla taksitli bir şekilde ev sahibi nasıl olunur diye araştırdım. Eğer siz de benim de bir evim olsun, artık ben tatilimi kendi evimde yapmak istiyorum. Muhteşem plajlara sahip, muhteşem bir doğaya sahip olan, sağlığınıza sağlık katacağınız bir yerde ev sahibi olmak istiyorsanız bu dakikadan sonra ekranlara getireceğim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Bütçenize göre. İster 30 bin euro peşinat verirsiniz, ister 40, 50, 60 ne kadar bütçeniz varsa ve taksitli bir şekilde ev sahibi olacaksınız. %100 devlet garantisi altında. Şimdi sözü fazla uzatmadan bu projelerden bir tanesini ekranlarınıza getiriyorum. Siz ekran altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numarasıyla dünyanın her yerinden irtibata geçtiğinizde ne kadarlık bütçeyle ev sahibi olacağınızı söylediğinizde sizin de bütçenize uygun pek çok projeyi arkadaşlarımız size iletecekler ve siz bunlardan bir tanesini seçip ev sahibi olacaksınız. Bu kadar basit. Artık kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Artık şuradan mı ev alsam, burada bizim bir villamız olsa, yazlığımız olsa, bir dairemiz olsa mı diye düşünmeyin. Çünkü bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelir. Ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Sizin de eviniz olacak. Evet, herkesi House Point vasıtasıyla ev sahibi yapacağız. Evet, sözü fazla uzatmıyoruz. Şimdi sizi yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götürüyorum.
Kıymetli izleyicilerimiz, pek çok izleyicimizin hem Türkiye'den hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yatırım yapmakla ilgili talepleri var. İşte bugün size Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde muhteşem bir projeyi anlatmaya çalışacağım. Denize sıfır olan bu projeyle ilgili siz de geleceğinize dair çok çok önemli kararlar alabilirsiniz. Hem sizin hem de aileniz için çok çok önemli bir yatırım fırsatını, üstelik taksitle ev sahibi olma fırsatını değerlendirebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, kısaca görüntülerini görmüş olduğunuz bu çok özel siteyle ilgili kimden bilgiler alacağız?
Merhabalar, ben Gizem Keskin. Siteyle ilgili size buranın nasıl bir proje olduğundan bahsetmek isterim öncelikle.
Tabii ki memnun oluruz.
Projemiz denize sıfır, kendi kumsal plajı olan, çok değerli bir arazide bulunan İskele Boğaz bölgesindeki projemizdir. Stüdyodan başlayıp 3+1 villalara giden çok çeşitli daire tiplerimiz vardır bu projemizde. Deniz, kum, güneşi sonuna kadar yaşayabileceğiniz, kendinizi bir tatil köyünde gibi hissedebileceğiniz bir yerdeyiz. Yani hem yatırım hem de kendiniz geldiğinizde kullanabileceğiniz, çeşitli kiralama sistemi sunabileceğimiz bir yerden bahsediyoruz.
Yani anlattıklarınızdan Gizem Hanım ben şunu anlıyorum. Yaşamak istiyorsanız bu denize sıfır olan bu muhteşem bir mimariye sahip olan yerde kendiniz yaşayabilirsiniz. Yok ben bir gelir elde edeceğim diyorsanız da evinizi kiraya verebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, biraz sonra bu evi gezeceğiz. Ev bu. Size göstereceğimiz evimiz. Peki örneğin ben Almanya'dayım, Fransa'dayım, Hollanda'dayım, İsveç'teyim, İsviçre'deyim, Amerika'dayım, Kanada'dayım.
Evet.
Evi aldım. Güzel. Üstelik Avrupa'nın pek çok ülkesinden çok çok 3'te 1 fiyatına aldım.
Evet.
Tatil yapıyorum. Ben bu evden gelir elde etmek istiyorum. Öncelikle nasıl kiraya vereceğim ve kaç para kazanırım?
Evet. Kiralama konusunda şöyle yardımcı oluyoruz. Birden fazla seçenek var. Yıllık olarak kiraya verebilirler. Yıllık olarak kiraya verdiklerinde Kıbrıs'ta yılın başında bütün yılın ücreti ödemesi alınır. Türkiye'deki sistemlerden çok farklıdır. O yüzden bunu ayrıca değerlendirmek gerekir. Çok avantajlı bir sistemdir.
Yani nasıl, önce parayı mı alıyoruz?
Evet, önce 12 ay boyuncaki yıllık kira bedelini alıyoruz kiracıdan, ardından 12 ay boyunca daireyi kullanabiliyor kiracı. 12 ayın sonunda tekrardan ev sahibinin istediği fiyat konuşuluyor. İstemiyorsa kiracı başka bir kiracı bulunuyor. Burada ev sahibinin koruyan haklar daha fazladır Türkiye'ye oranla.
Onun dışında bir diğer seçeneğimiz bizim kendi kiralama departmanımız var projelerimizin içerisinde ve otel işletim sistemi sunuyoruz. Yani dairelerini adaya hiç gelmeden bizlerin aracılığıyla kiraya verebilirler ve bizler gecelik konaklamalarla otel odası gibi daireleri işletiriz. Bundan da belirli oranlarda müşteriler karlarını elde ederler. Yani adaya hiç gelmeden sürekli bakımı yapılan, sürekli kiralanmaya hazır, kendileri istedikleri zaman geldiklerinde kendi dairelerini kullanabilecekleri bir sistem sunuyoruz.
Evet.
Böyle bir kar gelir modeli sunuyoruz.
Süper. Şimdi değerli izleyicilerimiz, izninizle ben şimdi bu arkamdaki villayı gezeceğim. Ardından da Gizem Hanım'a çok önemli bir soru soracağım. Biliyorum siz de merak ediyorsunuz. Bu ev, bu villa ne kadar? Ayrıca şunu da soracağım biraz sonra. Aylık diyelim ki ne kadar net rakamlar isteyeceğim, gelir elde ederim, olur mu? Yani ister kirala, ister yaşa modelini soracağım.
Anlaştık. Hı hı. Evet. Tamam.
Evet değerli izleyicilerimiz, hemen şimdi evi geziyoruz.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.
Bu villanın arka bahçesini de size göstermek istiyorum. Sizin burada keyifli bir zaman geçirmeniz için her şey düşünülmüş vaziyette. Kaktüsümüz bile var. Daha ne olsun? Evet. Arzu ederseniz evinizin yine mutfağından buraya çıkış yapabilirsiniz. Burada da oturabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Gerçekten her şey düşünülmüş vaziyette. Ben bu projeye bayıldım diyebilirim. Gördüğünüz gibi çok bakımlı. Bunun yanı sıra ağaçlar vesaire bahçıvanlar tarafından da bakıldığı, edildiği de çok bariz bir şekilde ortada. Malzeme kalitesine bakın, yerler bile mermer. Yani bu evlerle ilgili, bu villalarla ilgili hiçbir şeyden kaçılmış değiller.
Evet değerli izleyicilerimiz, evi hep birlikte gezdik. Herkesin en çok merak etmiş olduğu soruyu Gizem Hanım'a soracağız. Gizem Hanım, gerçekten müthiş, müthiş, çok beğendim. Sözü fazla uzatmayacağım.
Tamam.
Bu ev ne kadar?
Bu evin güncel fiyatı 600 bin euro bandındadır. Daire sahibi bu evi alırken dairemizin fiyatı 400 bin euro bandındaydı. Yani aldığı tarihten bu tarihe kadar ki elde etmiş olduğu sermaye kazancı değeri artı bir de her ay elde ettiği 2000 euro kira getirisi vardı.
2000 euro mu kira getiriyor?
Aylık. Hı hı.
Aylık 2000 euro da kira getirisi var.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, 600 bin euro tabii bitmiş halde. Peki biraz sonra size bir sürprizimiz olacak çünkü taksitli bir şekilde ev sahibi olabileceksiniz. Nasıl?
Hatta şu anda biz birinci etabında bulunuyoruz projemizin ve bunun diğer etapları da söz konusu. Şu an onların inşaatını ve satışlarını yapıyoruz. Taksitli satış imkanı sunuyoruz müşterilerimize. Topraktan aldıklarında aynı burada bahsettiğim o sermaye kazancını teslime gelene kadar yaşayabilecekleri seçeneklerle %35 peşinat, %45 teslim tarihine kadar taksitlerle ve geri kalan %20 ile teslimden sonra artı bir yıl daha taksitlendirecek şekilde müşterilere ödeme planı seçenekleri sunuyoruz.
Yani evi teslim aldıktan sonra kiraya verip kendi kendini de ödeyebilir.
Evet.
Kirala öde.
Evet, geriye kalan %20 için daire hayata başlamış olacak ve daire kiralanma hizmetine dahil edilebiliyor olacak ve kendi kirasıyla taksitlerini ödeyebiliyor olacak.
Gizem Hanım, şimdi ikinci etaba geçeceğiz ama inşaatı göreceğiz.
Evet.
Ne zaman teslim edilecek?
Aralık 2026 teslim tarihimizdir.
Tamam, yani çok az bir zaman kalmış. Peki bu yeni etapta ev sahibi olmak isteyenler ne kadar ödeyecekler? Yeni etapta fiyatlar ne kadar?
Evet, yeni etabımızda fiyatlarımız 160 bin Euro'dan başlıyor. 300 bin Euro'ya kadar farklı bütçelere hitaben farklı tipte dairelerimiz söz konusudur.
Yani taksitle de ödeyebileceğiz değil mi onu?
Evet, yine taksit seçeneğiyle %35 peşinat, %45 teslime kadar ve geriye kalan %20 de daireyi teslim aldıktan sonraki bir yıl içerisinde.
Yani ben de buna o zaman kira öder gibi ev sahibi olma imkanı diyorum. İnşaat kalitesi bundan daha kaliteli olacak diye duydum.
Evet, burası 2018 yılı kalitesiyle yaptığımız bir projemizdi. Orası bizim 2024 yılı kalitesiyle yaptığımız projemiz.
Gizem Hanım, size teşekkür ediyorum. Ben taksitle ev sahibi olunabilecek inşaatı görmeye gidiyorum. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz de taksitli bir şekilde buradan ev sahibi olabilirler. Evet, şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz projenin şimdi yeni etabının inşaatındayız. Eğer siz taksitli bir şekilde daire sahibi, villa sahibi, bütçenize göre hangisinden arzu ederseniz sahibi olmak istiyorsanız bunlardan bir tanesinin görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz.